Birinci soruda koninin yarıçapı birmiş. Burası bir. Ana doğrusu dörtmüş. Buralar dört. Koni açıldığında oluşan bu alfa açısını bulmak için alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü A formülünü kullanıyoruz. Buradan alfa bölü üç yüz altmış eşittir R'miz bir, A'mız dört. İşlemler yaptığımız zaman alfa buradan doksan derece bulunur. Bu açı doksan dereceymiş. En kısa mesafe sorularında şekli açıyoruz. Şekli açtığımızda da karıncanın başladığı A noktası burası ise A noktası tekrar burası olur. Bizden A'dan A'ya yani bu yol soruluyor. Burada kırk beş kırk beş üçgeni oluşur. Bu üçgene göre x uzunluğu dört kök iki bulunur. D şıkkı. İkinci soruda koninin çapı ikiymiş. O zaman yarıçapı bir birimdir. Burası bir. Konuyu açtığımızda oluşan alfa açısı alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü A formülüyle bulunur. Buradan alfa bölü üç yüz altmış eşittir R'miz bir, A'mız da ikiden alfa yüz seksen derece bulunur. Demek ki koni açıldığında yarım daire oluşuyor. Oluşan yarım daire de A B C eşkenar üçgen olduğu için üç eşit parçaya bölünüyor. Burası A noktası ise burası B noktası, burası da C noktasıdır. Tekrar burası A noktası olur. Bizden karıncanın gittiği A B arasındaki yol soruluyor bu yol. Açtığımızda oluşan merkez açı yüz seksen dereceydi. Yarıçaplar çizilecek olursa bu açılar altmışar derece bulunur. Konumuzun ana doğrusu da iki idi. Buralar ikidir. X uzunluğu da eşkenar üçgenden iki bulunur. D şıkkı. Üçüncü soruda koni açıldığında oluşan alfa açısı alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü A formülüyle bulunur. Buradan alfa bölü üç yüz altmış eşittir R'miz bir, A'mız da üç. İşlemler yaptığımız zaman alfa yüz yirmi derece bulunur. Burası yüz yirmi dereceymiş. Koninin yarıçapı bir, ana doğrusu da üç buralar. Karıncanın gittiği yolda şekil açıldığında A noktası burası ise tekrar A noktası burasıdır. B noktası tam ortada burasıdır. Yani A B yolu bu yoldur. Bizden burası soruluyor. O zaman burası da x'tir. Çemberin yarıçapı çizilecek olursa bu açılar altmış altmıştır. Eşkenar üçgenden bu açılar da altmış derecedir. X de buradan üç bulunur. C şıkkı. Dördüncü soruda koninin çapı dörtmüş. O zaman yarıçapı ikidir burası. Koni açıldığında oluşan açı da alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü A formülünden Alfa bölü üç yüz altmış eşittir. R'miz iki, A'mız üç. İçler dışlar çarpımından üç alfa eşittir yedi yüz yirmi. Alfa da buradan iki yüz kırk bulunur. Bu açı iki yüz kırk dereceymiş. Koninin tabanındaki A B C D kare olduğundan açıldığında dört eşit parçaya bölünür. Karıncanın yolunda başladığı A noktası burası, B burası, C burası, D burasıdır. Açıldığında tekrar A da buraya denk gelir. Buna göre bizden A B arasındaki yol isteniyor. Yani şu x'i bulacağız. Yarıçapları çizecek olursak bu açılar dört eşit parçaya bölünür. Koninin ana doğrusu üçtü. Buralar üç. Eşkenar üçgenden x uzunluğu da üç bulunur. D şıkkı.